Selamlar, hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar, merhabalar. Şimdi çok güzel bir çanta yapacağız sizinle. Çantamız Diva Makrome. Bakın altı bobin. Şimdi şöyle bambu saplarımız var, çok güzel, hafif. Tığımız üç milimetrelik taban işlemesi için. üç buçuk milimetrelik tığa geçeceğim model kısmına geçtiğimde. Bununla ve tabanımız bakın böyle kahverengi bir taban. Bunu ben iki iki tüm komple arkadaşlar her tarafını iki iki işleyerek gittim. Köşelere sadece üçer üçer battım. Onun haricinde iki iki işliyorsunuz. Şimdi taban e, santimini vereyim ben size. Bakın bu şekilde tam otuz dört santim. Burası da on iki. Bunu ben Mona Yün Evi'nden alıyorum Pendik'te. Açıklama kısmına da Mona Yün Evi'nin telefon ve adresini yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Tabanı ben bu şekilde işleyerek şu başa kadar geleceğim. Ondan sonrasında da üstüne bir sık iğne gideceğim. Taban işleme kısmını göstereyim ben size ufak bir. Artık diğer videolarımdan da biliyorsunuz. üç milimetrelik tığla işliyorum. Biraz oyukları küçük olduğu için aynı yere bu şekilde iki kez, bu şekilde iki kez batıyorum. Sadece köşe kısma geldiğimde köşeye üç kez batacağız. Şimdi köşe kısma geldim. Ben özellikle elimi bantlıyorum. Çok sık ördüğüm için arkadaşlar bir süre sonra eller acımaya başlıyor tabii. Şimdi bakın şu kısma, köşe kısma muhakkak üç kez aynı ilmeğin içerisine batın. Şöyle iki, bir daha batıyorum. Üçüncü kez. Ondan sonrasında şöyle bir, şöyle iki. Sadece köşeye üç kez battım. Ondan sonra iki iki batarak gidiyorum. Şimdi bakın burada şöyle bir şey yapacağım. Hemen yanına bir tane bağlantı yaptığımız yere battım. Sonrasında ta ki büyütme kısmının olduğu üçlü kısma kadar sık iğne yaparak bu şekilde ilerliyorum. Şimdi sık ören biriyseniz arkadaşlar sürekli ilmek tutmaktan bu e, parmağınız aşınabilir. O yüzden ben bantlıyorum. Siz de bantlayabilirsiniz. Ben çünkü çok sık örüyorum. Şimdi bu büyütme kısmının olduğu bu üçlünün hemen sağ kısmına gelmeden iki tane battım. Üçlünün içerisine bir tane ve üçlünün diğer ilmeğine de iki tane.
Yani ben burayı iki, bir, iki yaptım. Sonrasında bakın böyle tek tek sık iğne yaparak diğer köşeye kadar ilerliyorum. Şimdi buraya geldiğinizde bakın şu köşe kısma o büyütmenin olduğu üç tane artırmanın hemen sağ kısmına iki tane battım. Bakın bu şekilde yanına bir tane batıyorum. Hemen diğer yanına da iki kez batıyorum. Yani bir çift, yani bir çift, bir tek, bir çift yaptım. Sonrasında bakın tek tek sık iğne yaparak ilerliyorum. Hemen şuraya bir ve iki zincir çektikten sonra tığıma doluyorum arkadaşlar. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Doladım. İkili trabzan. Bir daha. Burayı sadece ikili trabzan yapıyorum ama tığ numaramı üç buçuk milimetrelik tığ olarak değiştirdim. Yani yarım milimetre bir tığ yeterli olacak. İpimiz ince olduğu için tabanı üçlü ördüm. Üstüne de üç buçuk milimetrelik tığ ile ikili trabzan yaparak bakın bu şekilde ilerliyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ikili trabzan. Artırma yok. Arkadaşlar buraya geldim. Hemen yan kısma bakın böyle bağlantımı yaptım. Bir zincirimi çektim ve buradan dönüyorum. Döndükten sonra da tek tek bakın şu bağlantı kısmı da dahil olmak üzere bir sıra hiçbir şey yapmadan tersten sık iğne gidiyorum. Şimdi arkadaşlar yetmiş dört tane bakın burada oyuk var. O yüzden e, videomuzu e, dikkatli izlerseniz bütün bilgileri ben veriyorum. Tabanda yetmiş dört tane. Şimdi buraya geldim. Son sık iğnemi de yaptım. Bakın bu araya. Şuraya tutturuyorum. Bir zincirimi çektim. Doladım. Şu altta gördüğünüz zincir vardı ya, bağlantı noktasında ilk zincir. O zincire bakın bu şekilde batıyorum. Tığımla dışarı çıkardım. Şöyle iki ve iki. Gördünüz. Yanına bakın böyle doladım. Hemen yanındaki ilmeğe de normal ikili trabzan yapıyorum.
Doluyorum. Bakın şu bir taneyi atladınız. Şuraya hemen ikili trabzan. Doladınız bir yanına ikili trabzan. Gene doladım. Bu bir taneyi atladım. Hemen yanına ikili trabzan. Doluyorum. Yanına bir ve iki. İkili trabzan. Şöyle dışta, içte, dışta, içte böyle gidecek model. Yani bir tanesi şu normal yaptığınız ikili trabzanın altındaki içte kalacak. Ama onun bir yanına, yani bunu boş bir tanesini bırakıp şu ikinciye bu şekilde içeriden alıp dolayıp şöyle iki ve iki. İçeride kalanı dışarı çıkaracağız. Ama birer tane atlayarak. Yanına normal bir tane ikili trabzan yapacağım. Doluyorum. Bu yapmış olduğunuz şu zaten içeride kalacak. Hemen bir yanındakini de dışarıya çıkardım. Modelimizin mantığı böyle bu şekilde ilerleyecek. Yanındakine normal ikili trabzan, bir daha gösteriyorum. Doladım. Bir tane bakın bu normal yaptığım trabzanın altındaki ikili trabzan. Onu boş bırakıyorum. Ama onun yanındakine dışarıya çıkarıyorum onu. Şimdi arkadaşlar bakın ben bu uca kadar geldim. Gördüğünüz gibi tam geldi bakın model. Hemen şu yan kısma bu şekilde bakın tutturdum. Bir tane zincir çektim. Dönüyorum şimdi. Döndükten sonra sık iğne yapacağım. Bir sıra hiçbir şey yapmadan tersten sık iğne yaparak örüyorum. En son burayı da yaptıktan sonra hemen şuraya bir zincir ve dönüyorum. Tığıma doladım bir zincirden sonra. Şu arada kalan görüyorsunuz tam bağlantı noktasının altındaki bu içte kalan bu ilmeğe tığımı geçiriyorum. Bakın arkadan çıkardım. Bu ilk bağlantı noktası biraz zorluk yaşayabilirsiniz ama sonrakiler daha kolay olur. Şimdi buradan geçirdim. Şöyle birinci, şöyle ikinci trabzanımı yaptım. Artık şimdi çaprazlama gibi gideceğiz. Yani tuğla dizer gibi yapacağız. Gene doluyorum. Bakın tam yan kısmına Tam buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın gene böyle. Doluyorum. Şu içte kalanı bu sefer dışarı çıkaracağız. Yani şunlar artık dışarı çıkacak. Bakın bu şekilde. Ama şu dıştakilerin de üzerine normal trabzan yapacağız. Mantığımız artık bu şekilde ilerleyecek. Bunun üzerine de sık iğne gideceğiz. Bakın doladım. Şu içte kalanı dışarı çıkarıyorum bu şekilde. Şu dıştakinin bir üst kısmına da normal trabzan yapıyorum. Yani birinci sırada yaptığımız modelimizi şimdi üst sırada çapraz şekilde yaparak gideceğiz. Bu içte kalanı bakın böyle bu şekilde dışarı çıkarıyorum. Doluyorum. Zaten dışta olanın üzerine ikili trabzan. Bir sonraki sıraya geldiğimde de bu sefer şu içte kalanları dışarı çıkaracağız. Modelimizin mantığı bu şekilde işleyecek yani. Arkadaşlar bakın çantamızı ben bitirdim. Şimdi gördüğünüz gibi sık iğneyi de üste gittim. Size bir tüyo vereceğim. Eğer tutup da bağlantı yerini rahat bir şekilde yapamazsanız bakın şuradan sık iğneyi yaptıktan sonra sık iğneyi yaptınız, bitirdiniz. Şu aradan geçirin. Bakın bu şekilde. Bütün sıralarda tek tek, ben birkaç tane de öyle yaptım özellikle size de göstermek için. Çünkü bazen e, bağlantı yerinde bunun e, yan olarak kaydığı için bağlantı yeri sorun yaşayabilirsiniz. Tam denk getiremeyebilirsiniz. Bu şekilde yaparak bakın sık iğneyi yaptınız, bitirdiniz. Sık iğneden sonra istediğiniz yerden şuradan da başlayabilirsiniz. Balık modelini buradan yapabilirsiniz. Onu da şöyle göstereyim. Yani her iki sırada bir sık iğneyi bitirdikten sonra ipinizi kesin. Ben birkaç tane de öyle yaptım. Bakın size örnek olarak şuradan da göstereyim. Çünkü denk getiremeyebiliyor bazı e, arkadaşlar. Şehnaz Hanım model denk gelmiyor, nasıl yapabiliriz diye. Her iki sırada bir ipinizi kestikten sonra şu sık iğneyi üstten bitirin, ipinizi kesin. Tam şu dışarıda olan, bakın şurada biraz daha şöyle göstereyim ben. Şu dışarıda olan ikili trabzan var ya, tam onun üzerinden ipinizi bakın bu şekilde alın.
Ben şu ikisini birden bakın böyle alıyorum. Bilginiz olsun böyle. Sonra bırakıyorum bakın şu bağlantı yaptığım ipi şöyle doluyorum tığıma. Şu içte kalanı dışarıya bu şekilde her iki sırada bir sık iğneden sonra bu şekilde de yapabilirsiniz. Doladım bakın hemen yanına şu ipimi de yürüteyim. Şöyle iki ve iki, ikili trabzan yaptım. Gene doladım şu içte olanı bakın böyle dışarıya iki ve iki. Doladım. Yanına ikili trabzan. Şu ipi yürütün aradan. Hem kolay olur yürütmeniz. Şu içeridekini bakın gene çıkarıyorum. iki ve iki. Gene doluyorum. Hemen şuraya ikili trabzan yapıyorum. iki ve iki. Bakın bu şekilde de gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Dönüp gelip buraya bağlantınızı yapacaksınız. Şu içte olanı dışarıya çıkardıktan sonra bağlantınızı buraya yapın. Üzerine bir sıra sık iğne gidin, gene kesin. Böyle yaparsanız kayma da olmaz. İsterseniz daha rahat örersiniz. Şimdi ben ister istemez tabii el alışkanlığı olduğu için bakın benimki hiç belli bile değil. Ama özellikle de bunu da göstermek istedim. Zorluk çekmeyin diye. Hani kasmayın kendinizi. Hani kendinizi kasmayın. Nasıl yapabilirim diye düşünmeyin. Bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Bu aşağı yukarı kırk dört santime ve otuz santim. Burası otuz, burası kırk dört. Şimdi bunun üzerine ben aşağı yukarı iki sıra, üç sıra sık iğne yapacağım. Sık iğnemi yapacağım. Sık iğnemi de bakın yaparken şöyle göstereyim ben size. Şu arka başak gibi olan ilmeklerin arkasından alarak gideceğim. Sık iğnemi öyle yapacağım. Bu şekilde şu arka ilmeklerden alarak birkaç sıra öreceğim. Bu şekilde örerek sonra da bambu sapımı takacağım. Gösterdiğim cebi de sağ kısmına dikeceğim ve sizin için görüntüleyeceğim. Çok güzel olacak arkadaşlar. Tavsiye ederim, yapın. Ben böyle örerek çantamın aşamalarını size anlattığım şekilde bitireceğim arkadaşlar. Yapacağım, bitireceğim. Şimdi ben şu arka ilmeklerden alarak iki üç sıra bu şekilde örerek gidiyorum. Sonra da cebimi ve sapımı takacağım, görüntüleyeceğim. Şimdi ben bunun çantamın şu sağ kısmına bir cep yapacağım. Bakın bu şekilde otuz beş tane zincir çektim. Şimdi bir tane cep öreceğim sağ kısmına. otuz beş tane zincirden sonra tek tek bakın hiçbir şey yapmıyorum. Sadece sık iğne yaparak bu şekilde örüyorsunuz.
Bakın arkadaşlar, bitirdim ben. Ee, bu ahşap e, kulpunu da, ahşap kulpu bu aralardan iğneyle diktim. Çünkü dikerken e, ister istemez çantayı kendime çektiğim için e, videoda onu gösteremedim ama şuradan iğneyi takıp şu aralardan geçirerek bu şekilde ahşap kulpunu da diktim. Çantamı bitirdim. Bakın, sık iğne yaptım. Buraya diktim. Şöyle bir cep yaptım. Aynı renkten bir tane de püskül takacağım. Tam bu orta kısmına. Ondan sonra da çantamızı size resimleyeceğim. Tabii buna ben astar da yapacağım. Şuraya kilidini yapacağım. Mıknatıslı kilitler var. İsterseniz şöyle iki tane takabilirsiniz. İsterseniz sadece ortaya. Bakın çok şık. Çok güzel bir çanta oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Tabii kadraja ancak bu kadar sığdırabiliyorum. Sağlıklı iyi günlerde kullanın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.